Of ya, sonunda arkadaşlar bitirdim ya. İşimi bitirdim. Hepinize... La, lan ne? Arkadaşlar evime ne olmuş? Oha! Evim altın olmuş. Yatağım falan hep sarı olmuş. Nasıl lan? Arkadaşlar baksanıza. Allah Allah, nasıl oluyor lan bu? Arkadaşlar zengin oldum galiba. Çakır neredesin? Çakır Çakır Çakır. Çakır. Allah Allah. Çakır. Ne yapıyorsun lan Çakır? Niye bu havuzdasın?
Ya sana ne, sen niye geliyorsun benim evime böyle hazırsız?
Ya Allah Allah. Arkadaşlar evim altın olmuş. Gördün mü Çakır, evim altın olmuş.
Ne? Altın mı olmuş? Göstersene.
Gel bakalım Çakır, seni şöyle alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba seni. Baksana Çakır, gel ya. Çakır gel gel vallahi. Baksana şu evime ya. Çakır neredesin, geliyor musun? Gel gel bak buradayım. Alo Çakır.
Ya ben gelmeyeceğim ya.
Ya gelsene Çakır, ne güzel altın olmuş evim.
Ya tamam, of çok güzel olmuş ya. Benim niye böyle altın evim yok ya?
Ulan Çakır sen niye böyle kıskanç bir adamsın ya? Şu evime bir bak arkadaşlar. Altın olmuş, her tarafı altın olmuş vallahi zengin olduk Çakır, zengin. Lan Çakır vallahi zengin olduk ya.
Ya ben mi zengin oldum, sen oldun ya, Allah Allah. Beni niye çağırıyorsun benim evime?
Ya Allah Allah, sen niye ağlıyorsun oğlum? Gelsene, ne güzel zengin olmuşuz. Arkadaşlar köylülere hava atmamız lazım. Gel gel.
Ya geliyorum ya.
Lan lan Çakır, burada bir altın kuyu var. Kuyu mu? Aynen kuyu lan. Aha sulu bir de su, su, suyu da var. Aa vallahi atlayak mı Çakır, ne diyorsun?
Ya ne atlamasın ya, deli misin?
Ya ne olacak Çakır, Allah Allah. Bence atlayalım, ne diyorsun?
İyi tamam hadi atla ya, gel ya.
Arkadaşlar atladım bakalım. Lan boğulmuyorum değil mi? Çakır geliyor mu?
Geleceğim geleceğim, sen git.
Tamam. Arkadaşlar burada bir yol var ama bakalım, hadi hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bastım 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 bastım. Burada bir soru var. bir artı beş. bir artı beş. bir artı beş kaç Çakır?
Yedi.
yedi. yedi değil ya. bir artı beş altı işte Çakır. Allah Allah. Bu da bilmiyor galiba.
Arkadaşlar şöyle bastım. Girebileceğim mi? Aha lan ne yapıyorsun?
Ben hızlıyımdır, bilmiyor musun sen beni?
Neyse. on iki artı yirmi beş. Söyle bakalım on iki artı yirmi beş.
on iki artı yirmi beş tabii ki de otuz yedi.
Tamam, deneyelim arkadaşlar. otuz. Vallahi doğru arkadaşlar. Ee, burada ne yazıyor? on altı artı eksi beş. on altı eksi beş. Arkadaşlar bunu da siz yazın bakalım. on altı eksi beş. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Acaba ne yazacaksınız? Ne yazacaklar Çakır?
Bence bir.
Ne alaka Çakır ya? Sen de bir şey bilmiyorsun, Allah Allah. on altı eksi beş tabii ki de on bir arkadaşlar. Şöyle girelim buraya da. yirmi iki eksi on. yirmi iki eksi on. Ee, yirmi iki eksi on. on iki. on iki. on iki. on iki. Yazdım Çakır. Çabuk gel Çakır.
Gel gel.
Hayır ben gelmeyeceğim ya. Ben istemiyorum seninle gelmek bir yere.
Neyse gelmesen bilirsin. bir eksi sıfır. bir eksi sıfır arkadaşlar tabii ki de sıfırdır. Şöyle buraya da geçtim. on eksi on. Bastım arkadaşlar. Evet. Bu, bura nere? Allah Allah arkadaşlar, altından bir yere geldik. Şöyle baksanıza buralara ya. Çakır, ne düşünüyorsun bura hakkında?
Arkadaşlar bilmiyorum da burası çok güzel ya. Allah Allah, benim niye böyle bir yerim yok?
Harbiden çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, burada ne yapacağız? Ee, burada bloklar var arkadaşlar. Galiba aynı yere aynı şey yapacağız. Yok, karşıya aynısını yapacağız. Nasıl yapacağız? Burada kutular var. Kutularda bir şey mi var? Ha, burada bir gül. Gül, gül şeyi var, boyası. Turuncu boya. Kılıcımız var arkadaşlar. Bu kılıç ne lan? Çakır deneyim mi üstünde?
Dene bakalım nasıl deneyeceksin, bana vuramazsın ki, ben senin arkadaşınım.
Bakalım. Aa arkadaşlar işlemiyor ya. Allah Allah. Burada da sarı renkli güller var. Ay gül diyorum arkadaşlar. Boyalar var. Ee, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapacağız? E, yün koymamışlar Çakır.
Bekir sen bilmiyor musun? Örümcek ağlarını kırarsan ip çıkar.
Allah Allah. İp mi çıkıyor bakalım? Aa, ip çıkıyor arkadaşlar. Hızlıca şöyle kıralım hemen hemen hemen. Vallahi arkadaşlar var ya, altından zengin olacağız ya biz. Vallahi zengin olacağız. Ne düşünüyorsun Çakır benim zengin olmam? Ama benim zengin olmama.
Ya sen değil, ikimiz arkadaşız biz, hani dostuz ya. Sen de bana verirsin yani biraz altın yani ya. <laughs> Bana yeni ev alsana.
Tamam tamam Çakır, alırız bir ara belki. Tamam, bunu düşüneceğim ben bir ara. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben şunları hızlıca patlatayım, kırayım. Vallahi Çakır da galiba hiçbir şey yapmıyor her zaman gibi.
Ben seni izliyorum ya, yetmez mi?
Yeter Çakır, hiç sıkıntı yok. En iyisi sen beni zaten izle. Ben de şunları bir kırayım. Sana var ya bir tane bile para vermeyeceğim, altın vermeyeceğim. Bak gör.
Ya niye vermiyorsun ya, ben sana ne yaptım?
Ya bilmiyorum Çakır seni, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şunları şöyle hemen hızlıca kırıyorum. Ne yapsak? Ee, kırmızıyı yapalım öncelikle arkadaşlar hemen hızlıca. Şöyle üç tane koyuyorum şuraya. dört tane koydum yanlışlıkla. Sıkıntı yok. üç tane de şuraya koydum. Ha şöyle yapacağız, pardon. Şöyle. İlk önce yün yapacağız arkadaşlar böyle. Bunları yün yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle şunları koyuyorum yan yana. Böyle de gül yapabilirsiniz. Ay yün yapabilirsiniz. Bu gül niye her zaman aklımdan çıkmıyor arkadaşlar ya. Dakika başı gül deyip duruyorum arkadaşlar. Harbiden. Neyse arkadaşlar, şunları da hızlıca koyuyorum. Bakalım. Ee, kırmızımızı yaptık. Sıra şimdi sarıda galiba. Aynen. Sarıda kaç tane var arkadaşlar, hemen bakalım. Ee, dört. dört tane var. dört taneyi de koyalım arkadaşlar şöyle. Hızlıca koyuyorum. Ne yapalım? Şöyle. Aynen, tamam, çok iyi. Diğeri kaç tane arkadaşlar? iki, üç, beş. Tam yap yapmışız arkadaşlar bu arada valla. İstesek yapamayız. Neyse. Hemen şunları koydum. Nasıl yapalım arkadaşlar? Ee, şöyle aynı yönünden mi yapsak acaba? Şöyle. Galiba böyle olması lazım diye düşünüyorum.
Bakalım. Aynen aynen arkadaşlar. Böyle hızlıca yapıyorum. Aynen. E şimdi ne oldu Çakır? Hiçbir şey olmadı. Aa Çakır. Envanterime geldi bir tane kitap. Bakalım ne geldi? Şifre bir iki üç. Ne şifresi arkadaşlar? Şifrelik bir yer yok ki burada. Bakalım bir şöyle hızlıca. Arkalarda vesaire bir yer mi var acaba? Yo. Çakır görebiliyor musun?
Hayır ya, hiçbir şey göremiyorum.
Allah Allah arkadaşlar nerede acaba ya? Neyse. Bakalım belki yukarıda mı? Değil. Nasıl olacak arkadaşlar? Of Çakır hep senin yüzünden ya. Vallahi her şey senin yüzünden oluyor ya.
Arkana bak.
Ne oldu, arkamda ne var? Aa arkadaşlar kapı gelmiş. Oha kapı gelmiş. Hemen yazalım arkadaşlar, şifre ne kaçtı? bir iki üç. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Vallahi gel gel Çakır gel gel. Hızlı gel. Lan ne oluyor lan? Bariyerlerde gidiyorum arkadaşlar. Bariyer. Aa ha bu oyun. Tamam arkadaşlar bu oyun çok güzel ya. Hemen şöyle Allah hızlıca yapalım arkadaşlar. Bariyerler gözüküyor aslında. Bariyerlerden baka baka mı gitsek? Bakalım şöyle zıpladım. Hadi lan oğlum az daha gidiyordum vallahi arkadaşlar. Ee devamı. Ha tamam. Şöyle shift'e shift'e basa basa. Evet tamam arkadaşlar iyi ya. Biz iyiyiz arkadaşlar bu oyunda ya. Vallahi Çakır ölmedi galiba arkadaşlar ya. Veya ölmüştür olabilir. O biraz oynamayı bilmiyor. <laughs> Neyse hızlıca yapalım şöyle. Hop atladım arkadaşlar şöyle bakalım. Ee buradan nereye? Şuraya zıpladım arkadaşlar şöyle. Tamam iyiyiz iyiyiz. Şöyle şuraya da zıpladım. Bakalım. Lan oğlum ben buraya nasıl zıplayayım? Heh. Vallahi zıpladım arkadaşlar ya. Bizden iyisi yok vallahi ya. Ben bunu diyorum da işte inanmıyorsunuz. Ama iyiyim yani. Hiçbir problem yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle yapsam. Aynen buralar basit galiba. Arkadaşlar bir de burada düşsem harbiden çok güzel olurdu. Neyse hemen şöyle şöyle bas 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 bas. Ne diyor? Altın kuyusu. Kuyu mu? Aa! Arkadaşlar burada bir kuyu var harbiden. Ne yapsak, atlasak mı ya? Çakır da yok. Arkadaşlar çakır yokken ben hemen hızlıca atlayayım. Ne diyorsunuz? üç, iki, bir. Hop şöyle atladım. Aa! Oh, oh. Arkadaşlar yaşıyorum ya. Vallahi yaşıyorum. La ne? Lan ben nasıl altın oldum? Arkadaşlar altın olmuşum. Şu an fark ettim vallahi arkadaşlar altın olmuşuz ya. Oha. Çakır nerede? Çakır yok galiba arkadaşlar. Şuradan şöyle zıplayabilsem ne olur acaba arkadaşlar? Ha, neyse eve gidelim de hemen arkadaşlar ya. Çok sıkıldım ya. Çakır yok ya. Şöyle kapı, kapımız açık arkadaşlar ya, Allah Allah. Lan sen kimsin?
Merhaba dostum, nasılsın?
İyiyim, sen kimsin? Aa, aa sen örümcek adamsın.
Evet o benim. Seni satın almaya geldim buraya.
Aa lan ne? Beni mi? Beni niye satın alıyorsun? Evimi satın al. Beni niye almak zorundasın ki?
Çünkü sen çok önemlisin benim için.
Allah Allah arkadaşlar ben önemliymişim ya. Vallahi kendimi çok mutlu hissettim. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ne, tamam geldim. Niye bağırdın ki bana?
Lütfen bana vücudunu ver.
Tamam, veririm vücudumu. Ne kadar vereceksin?
İstediğin kadar bir milyon dolar veririm sana.
Tamam olur, okey tamam. Arkadaşlar kendimi örümcek adama veriyorum ve örümcek adam bir şey demek ister misin?
Görüşürüz arkadaşlar. Ben Bekir'i satın alıyorum.
Evet arkadaşlar duydunuz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.